Tekrardan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sözcükte anlam konusuna devam edeceğiz. Terim anlam nedir? Bunu öğreneceğiz. Haydi başlayalım. Terim anlamın çok basit bir tanımı var. Eğer bir sözcük belli bir spor, sanat ya da bilim dalına aitse o sözcük terim anlamlıdır. Yani bakkala gidip de terim anlamlı bir sözcük alamayız. Ya da pazarda konuşurken terim anlamlı sözcükleri kullanmayız. Ya da evde annemizle babamızla sohbet ederken terim anlamlı sözcüklere çok sık yer vermeyiz. Şimdi terim anlamlı sözcüklerin kullanıldığı bazı cümleler inceleyeceğiz. İlk cümlemiz. Dünkü maçta 3 gol atıldı. Evet, günlük hayatta bu cümleyi sık sık duyabilirsiniz. Ancak maç sözcüğü spor alanına ait bir sözcüktür. Yani futbol alanında kullanılan bir sözcüktür. Aynı şekilde gol sözcüğü de başta futbol olmak üzere bazı spor dallarında kullandığımız bir sözcüktür. Yani bu cümlede iki tane terim anlamlı sözcük kullanılmış. Bunlardan ilki maç, ikincisi ise gol sözcükleridir. İkinci cümlemiz Eda servisi kullanacak. Şimdi Eda'nın kullandığı servis voleybol alanında kullanılan bir sözcük. Yani bu çatal kaşık servisinden bahsetmiyor. Yine spor alanına ait bir sözcüğün kullanıldığını görüyoruz. Üçüncü cümlemizi okuyalım. Bugün sol anahtarı çizmeyi öğreneceğiz. Bu cümleyi kuran kişi bu konunun uzmanı olan bir kişi olabilir ancak. Yani sol anahtarını bize kim öğretebilir? Müzik öğretmenimiz öğretebilir. Dolayısıyla sol anahtarı müzik alanına aittir. Müzik de bir sanat dalıdır. Dolayısıyla sol anahtarı sözcüğümüz yine terim anlamlı bir şekilde kullanılmış sözcüktür. Sıradaki cümlemiz süblimleşme olayını güzelce anlatacağım. Bu cümleyi kuran bizim fen bilgisi öğretmenimiz olabilir. Çünkü süblimleşme olayı dediğimiz olay fen alanına ait bir olaydır. Dolayısıyla burada bilim dalına ait olan bir sözcüğün kullanıldığını görüyoruz. Aynı şekilde son cümlemizde polenler ve tozlaşma sayesinde renk renk çiçekler görmekteyiz. Bu cümleyi kuran da muhtemelen fen bilgisi öğretmenimizdir. Polen sözcüğümüz bilim dalı, yani botanik bilimine ya da fen bilimleri alanına ait bir sözcük. Aynı şekilde tozlaşma olayı, yani evin tozlanması değil, çiçeklerdeki polenlerin uçuşması anlamına gelen ve bir bilim dalında karşılığı olan bir sözcüktür. Dolayısıyla polen ve tozlaşma sözcüklerimiz bu cümlede terim anlamıyla kullanılmış olan sözcüklerdir. Bu videomuz aracılığıyla terim anlamının ne olduğunu anladığınızı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sağlıkla kalın, hoşça kalın.